Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bugünkü bir arazimizin tanıtımını sizlere yapacağız. Gördüğünüz gibi iki köşe başında olan bir arazimiz 2260 metre, elektrik suyu önünde, çöp bidonu da önünde mevcut. Merkeze 1,5 kilometre, 10 numara 5 yıldız bir arazinin üzerindeyiz. Firmamıza ait olan bir arazi satışa sunulmuştur. Dileyen dostlarımız bize ulaşıp bilgi alabilirler. Hepinize hoşça kalın diyorum, saygılar sunuyorum.